Evet arkadaşlar, paralel parka yaklaştığımızda freni bırakalım. İlk önce şu üst aynadaki beyaz çizgiye yakınlığımız çok önemli. İlerleyelim Nazan Hanım. Tam şu arka kısımda, orta kısımda, evet, duba ölçümüzü tam şuradan alıyoruz. Tam şu kelebek camın ortasından. Ardından direksiyonumuzu tam tur sağa çeviriyoruz. Direksiyonu sağa çevirdikten sonra aynalarımızın ikisini de arka tekerleği görecek şekilde aşağı indiriyoruz. Arka tekerleği net görebiliyor muyuz?
Evet.
Şimdi vitesimizi geriye doğru takalım. Bu şekilde geriye doğru gelelim. Debriyajı böyle tutalım. Hiç kımıldatmayalım. Yerdeki şerit ölçüsünü alalım. Yerdeki çizgiden ölçümüzü alalım. Ardından ölçümüzü aldıktan sonra arabamız hareket etmeyecek şekilde direksiyonu sola çeviriyoruz. Ardından freni bırakıyoruz. Geriye doğru geliyoruz. Gaz kullanmıyoruz burada kesinlikle. Debriyajla yavaşça geriye doğru geliyoruz. Arabamızın önü düz olduğu zaman duruyoruz. Evet, bu kadar. Ardından direksiyonumuzu bir buçuk tur çevirecek şekilde arabamızın tekerleğini düzlüyoruz. Ve böyle parkımız tamamlanmış oluyor. Direksiyonumuzu tam tur sola doğru çeviriyoruz. Aynalarımızı düzelttikten sonra sinyalimizi sola verip yavaş bir şekilde çıkacağız. Aynalarımızı ayarladık mı? Vitesimizi bir de